Bugün sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşmak istiyorum. Bitcoin fiyatı an itibariyle geri çekilmeye başladı. Şu anda 43.000 dolar seviyesine tutunmaya çalışıyor Bitcoin burada gördüğünüz üzere. Bugünün videosu sizlerle kısa bir şekilde Bitcoin'deki önemli seviyelere bakacağız. Bu önemli seviyeler bizlere Bitcoin'i nereden shortlayabiliriz veya spot alım için bize nerelerden iyi bir alım fırsatı verebilir? Tabii ki de bunları anlatacaktır. Hem kaldıraçlı işlemlerinizi hem de spot işlemlerinizi güvenli bir şekilde yapabileceğiniz borsa olan Bybit ve BingX'in bağlantılarını aşağıya bıraktım. Ayrıca BingX'te şu anda tam 10 tane iPhone 15 Pro çekilişi var. Yani katılmaktan kesinlikle hiçbir zarar gelmez. O zaman Bitcoin'deki teknik analizime geçelim. Ben öncelikle Fibonacci ile burayı gözlemlemek istiyorum. Seviyeleri belirlemek istiyorum. Aşağıdan yukarıya çektiğim Fibonacci bana gösteriyor ki bu seviyeler Bitcoin için gidebileceğimiz kritik bölgeler. Ben açıkçası burada gözüken 40.000 dolar seviyesini kar alma noktası 1 olarak kullanmak istiyorum Bitcoin'de. Burada gördüğümüz 38.700 seviyesini ise kar alma noktası 2 olarak kullanabilirim açıkçası. Ancak Bitcoin'in burada 37.000 dolar seviyesine kadar gerilemesi de gerçekten çok muhtemel gözüküyor. Bu yaşanamaz bir olay değil. 37.000 dolar seviyesi Fibonacci seviyesi üzerinde burada gördüğünüz üzere altın oran seviyesine denk geliyor. Yani Bitcoin'in fiyatı düşmeye başlarsa bu seviyelere kadar geri çekilmek isteyecektir. Daha önceki videolarımda sizlere Bitcoin'in burada bir yukarı yönlü kırılım yaptığından bahsetmiştim zaten. Buradaki fiyat hedefime mükemmel nokta atışı bir şekilde tam olarak ulaştığını söyleyebilirim. Bitcoin buradaki bütün fiyat hedeflerini temizledi yukarı yönlü. Ayrıca daha yüksek zaman dilimlerine geçerek oradaki kritik seviyeleri de belirleyebiliriz. Haftalık grafiğe baktığımda burada kritik seviyeleri belirlemek için tekrardan Fibonacci seviyelerimi aşağıdan yukarı bir şekilde çekiyorum. Ve kesinlikle sizleri uyarmam gerekiyor. Gerçekten çok büyük bir geri çekilmenin eşiğinde olabiliriz. Yani Bitcoin fiyatının 31.000 32.000 dolar seviyelerine kadar geri düşmüşken görme ihtimalimiz de bulunuyor. Yani Bitcoin burada haftalık grafik üzerinde belirttiğim direnç seviyesini, önemli bir direnç seviyesini kırdıktan sonra bildiğiniz üzere 44.000 dolar seviyesinin bile üzerine çıkmıştı. Ancak bence Bitcoin şu anda bu kırdığı direnç seviyesini destek seviyesi olarak tekrardan test edecektir diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'in 50.000 dolar seviyesinden önce 30.000 dolar seviyesine kadar gerilemesi bence muhtemel açıkçası. Ayrıca Bitcoin'de yaşanabilecek potansiyel büyük bir geri çekilme altcoin'lere yeni bir boğa rallisini başlatmak için güzel bir imkan tanıyacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde Bitcoin'in burada yaşadığı fiyattaki kayıp Ethereum'u da etkileyecektir. Ethereum Bitcoin grafiğinde gerçekten güzel yukarı yönlü hareketlenmeler görebiliriz. Zaten önceki Ethereum videomda da bahsetmiştim. Gerçekten güzel bir destek seviyesi bulunuyor. Hatta o videoda sizlere 250 bin dolar değerinde Bitcoin satıp Ethereum satın aldığımdan bahsetmiştim. Kesinlikle bu şu anda karlı bir hareketmiş gibi gözüküyor benim için. Ayrıca kanalıma giderek altcoin'ler hakkında yaptığım günlük teknik analiz videolarını da izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bilgiler paylaştığımı düşünüyorum. Evet, bugün kısa bir güncelleme videosu paylaşmak istedim sizlerle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.